Merhaba arkadaşlar, merhabalar. Ne var ne yok, iyi misiniz? Hayırlı cumalar. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sayın Mutlu.
Mahallemize kazandırmış olduğumuz sosyal yaşam merkezi ve mahalle konağı ile ilgili temel atma törenine bulunmuş bulunmaktayız. Hepimize hayırlı olsun. Teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca belediye başkanımızın bütün emeklerinden dolayı ve ayrıca O S B başkanımıza ve katkılarda bulunan bütün yardımsever arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun.
Bu güzel sağlık ocağını <clears throat> mahallemize kazandırmanın hep beraber onurlu ve gururlu yaşıyoruz. Tüm hayırsever vatandaşlarımızdan ve belediye başkanımız Mehmet Çakınaç, mahalle ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün e, mahallemiz için önemli, Uşak'ımız için önemli bir e, yatırımın, güzel bir hizmetin temelini atmak üzere burada toplandık. Bir cuma günü, mübarek bir cuma günü toplanmış olduk. Bu çalışmanın hayata geçirilmesinde bugüne kadar emek harcayan bütün arkadaşlara teşekkür ettiğimiz gibi organize sanayi bölgemize, belediye başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına biz e, mahallemiz adına, şehrimiz adına gönülden teşekkür ediyoruz. Tabii AK Parti Belediyeciliği e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ta bin dokuz yüz doksan dörtlü yıllara geçmişi dayanan belediyecilik anlayışının bir e, örneğini burada yaşıyoruz, şehir, şehrimizde yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olduğunda e, o gün yönetilemeyen, evlerinde su akmayan, sokaklarında trafikten geçilmeyen, çöpler toplanmayan bir İstanbul'dan e, dünya şehri bir İstanbul'a doğru ilk temellerini atmıştı gayretle, mücadeleyle. Çünkü Cumhurbaşkanımız e, her zaman e, şu düsturda hareket etti siyasette. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hareket etti. Onun için AK Parti kadroları, başta burada belediye başkanımız var, milletvekillerimiz, belediye meclis üyelerimiz, bütün e, arkadaşlarımız e, vatandaşımızın daha iyi bir şehirde yaşayabilmesi için, hizmetlere daha kolay ulaşabilmesi için mücadele ediyorlar. Mücadele ediyoruz. Bu mücadelemizde Allah'ın izniyle gece gündüz demeden devam edecek. Burada işte bu e, hayırlı hizmetin hayata geçirilmesi, aynı şekilde mahallemizdeki pazar yerinin üstünün kapatılması, yine mahallemizde kapalı spor e, yüzme havuzunun yapılması, spor tesislerinin yapılması, bunlar e, mahallelerimiz için atılan çok güzel adımlar. Daha iyisini, daha güzellerini inşallah bu mahallelerimizde, şehrimizde hak ediyor.
Gerçekten de uzunca bir süredir arzu ettiğimiz, hayalini kurmuş olduğumuz Şekerevleri Mahallemizin Eğitim Yaşam Merkezi ve Sağlık Ocağı projesinin bugün sizlerle birlikte temelini atmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum öncelikle. Şehrin dört bir tarafında başlatmış olduğumuz yatırımlarımızdan bir tanesi daha inşallah çok kısa zaman içerisinde vatandaşlarımızın kullanımına sunacağız.
Bir tarafta özellikle Atatürk mahallemizdeki yoğun aş, e, sağlık ocağımızın yükünü alacak olan bu yeni ve çok kapsamlı, içerisinde yüz on iki acil merkezinin de olan sağlık ocağının ve yine bölgedeki vatandaşlarımızın sosyal ihtiyaçlarını, mesleki eğitimlerini, sportif faaliyetlerini, kültürel ihtiyaçlarını karşılayacak olan eğitim yaşam merkezimizi bir arada e, sağlayacak bu proje gerçekten de e, bölgemize, mahallemize çok büyük değer katacak aynı zamanda. Bu projenin hayata geçmesinde bizlere destek olan, katkı sağlayan, projenin yapımını üstlenmiş olan Tekstil Organize Sanayi Bölgesi yönetimine buradan bir kez daha huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Gerçekten de birlikte yaşadığımız bu şehre bu dönemde özellikle hayırseverlerimizin aracılığıyla çok ciddi yatırımlar gerçekleştiriliyor.
Cennet gibi bir vatanı bizlere nasip eyledin. Yaşadığımız ortamlar, dağıyla, deresiyle, ovasıyla memleketimiz gerçekten cennet gibi bir vatan ya Rabbi. Bir de iftihar ettiğimiz ecdadımıza millet eyledin. Ya Rabbel Alemin, hepimizi, nesillerimizi ecdadımıza layık millet eyle.
Şeker Evleri Sağlık Ocağı ve Yaşam Merkezimiz ülkemizi, milletimize, Uşak'ımıza hayırlı olsun diyerek alkışlarla açıyoruz.
Hayırlı olsun.
Değerli Şeker Evleri Sağlık Ocağı ve Yaşam Merkezimiz ülkemize
Bugün Atatürk Mahallemiz ve Fevzi Çakmak Mahallemizin özelinde de Şekerevleri bölgemizde özellikle vatandaşlarımızın yoğun bir şekilde ihtiyaç duyduğu, faydalanacağını düşündüğümüz Şekerevleri Sağlık Ocağımız ve Eğitim Yaşam Merkezimizin temelini muhtarlarımızla, meclis üyelerimizle, il başkanımızla ve e, projede bizlere destek olan Organize Sanayi Bölgesi e, yönetiminden arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştirdik. E, gerçekten de özellikle seçim öncesinde e, bu mahallelerimizin e, ortak ihtiyaçlarını e, dikkate alacağımızı ve e, buranın e, Şehrimizin önemli e, noktalarından bir tanesi olduğunu, belediyemizin de buraya güzel hizmetler getireceğini vaat etmiştik. Bunlardan aslında ilkini Alper Günbayram e, okulumuzun hemen önünde Atatürk Mahallemizdeki e, yarı olimpik yüzme havuzuyla başlatmıştık. Yakın zamanda inşallah buranın da yapımını tamamlayıp halkımızın, özellikle de e, gençlerin, öğrencilerin hizmetini açmış olacağız. Hakeza hemen arkasından e, yine bölgemizin önemli bir yükünü kaldıran şeker evlerinde cumartesi pazarının vatandaşlarımız tarafından üstünün, üstünün kapatılması, yazın sıcaktan, kışın soğuktan koruması için bir talep vardı. E, bu anlamda da ihalemizi gerçekleştirdik ve şu an e, müteahhit firma çalışmalara başladı. Önümüzdeki günlerde inşallah yine vatandaşlarımızla birlikte buranın e, temelini de atmış olacağız. Bunun yanında yine e, bölgenin için son derece önemli. Malum Atatürk Mahallemizde vatandaşlarımıza hizmet eden bir sağlık ocağımız var. Ancak bölgenin yükünü kaldırmakta zorlanıyordu. Hem içerisinde yüz on ikiyi de içeren çok daha e, ferah, geniş e, ve rahat bir şekilde hizmet verecek bir sağlık ocağı ve yanında da bölgedeki tüm vatandaşlarımızın, özellikle de kadınlarımızın, gençlerimizin sportif, eğitim, kültürel faaliyetlerini yürüteceğimiz bir, enge, en, bir eğitim yaşam merkezimizde olan bir kompleksin bugün temelini attık. Burası artık bir mahallelerimizin de bir cazibe noktası haline gelecek. Bunun da farkındayız. E, Vatandaşlarımıza hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Bizlere destek veren, yapımı üstlenen öncelikle organize sanayi bölgesi olmak üzere muhtarlarımıza ve e, vatandaşlarımıza da e, teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah inşallah kazasız belasız burayı biz, bitirmeyi bizlere nasip etsin diyorum öncelikle. Tabii yatırımlarımız devam ediyor. Yine Alper Günbayram Okulu'nun önündeki yüzme havuzunun hemen bitişiğinde önünde bir spor kompleksi de inşa ediyoruz. E, kapalı halı sahamızdan e, tenis kortuna, basketbol, voleybol e, sahasına kadar e, geniş bir spor aktivitelerini gerçekleştirerek içerisinde kafeteryada olan bir projemiz de şu an yapımı devam ediyor. Artık bu bölgenin cazibesi günden güne artıyor. Dönüşüm gerçekleşiyor. Biz e, tüm vatandaşlarımızın e, bu hizmetlerimizden en güzel şekilde istifade etmelerini arzu ediyoruz. Hepimize hayırlı olsun diyorum inşallah. E, tabii yine bu bölgeye ama sadece bu bölgeye değil, aynı zamanda Uşak'a, hatta Uşak'tan dışından bile vatandaşlarımızın e, yoğun bir şekilde e, ilgi göstereceğine inandığımız Çocuk Kent projemiz de e, inşallah çal- burada çalışmalarına başladık. Yakın zamanda oranın da temel atmasını gerçekleştireceğiz. yüz yirmi üç bin metrekarelik geniş bir alanda e, içerisinde yürüme yolları, bisiklet yolları, e, e, macera parkı, Kafeteryalar, eğitim e, alanlarının olduğu çok geniş bir e, kompleksin e, temelini attık. Onu da önümüzdeki sene sonuna kadar tamamlamayı planlıyoruz. Uşak'taki zaten yeşil alanların ve yaşam alanlarının e, sayısını ve alan büyüklüklerini her geçen gün arttırıyoruz. E, daha geçtiğimiz günlerde kentsel dönüşüm alanı içerisinde yüzüncü Yıl Parkımızı on bir bin metrekarelik açmıştık. Daha öncesinde Yeşilkaraağaç mahallemizdeki göletimiz olsun, bölmemizdeki mesire alanı olsun. İnşallah buna Dikili Taş'ta yapacağımız e, yeni e, e, mesire alanı ile birlikte bu özellikle e, Kalfa Kuruluğu'ndaki bütün Uşak'a e, hitap edecek olan yeni projemizin de hayata geçtiğini inşallah el birliğiyle göreceğiz. Tabii ki bizim Uşak'ımıza değer katacak daha pek çok projelerimiz var. Çarşamba Pazarı gibi, üçüncü Sanayi Sitesi projemiz gibi. Bunları da inşallah e, vatandaşlarımızın sabrıyla, desteğiyle e, bir bir hayata geçirmek istiyoruz. E, şimdiden hepsi vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum.
Bu atılan temel mahallemize, Uşak'ımıza hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenlerin tümüne teşekkür ediyorum.
Sağlık ocağı olduğu için memnunuz. Teşekkür ederiz belediye başkanıma.
Uşağımızın her tarafında var bu projeler. Çok memnunuz. Uzak da bizim için dizlerimiz ağrıyor. Burası daha yakın olacak. Evimizin yanında sağlık ocağımız olacak. Ondan sonra daha başka şeyler de açılır yani. Çok güzel. Çok memnunuz. Allah bin kere razı olsun yani belediye başkanımızdan, ona yardımcılarından. Ya emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyorum.